Antalya'da tramvay yolunu kullanan motosikletli, yolun karşısına geçmeye çalışan bisiklete çarpıp düşerek yaralandı. Bisiklet sürücüsü kadın, yaralının başından bir an olsun ayrılmadı. Genç kadın, çekim yapan basın mensuplarına tepki gösteren babasını, onların işi bu, diyerek sakinleştirirken, kaza anında yanında olan arkadaşlarından da, yılbaşı gecenizi mahvettim, diyerek özür diledi.
Yani yılbaşınızı mahvetmeyin.
Tamam. Yo, rica ederim. Çok geçmiş olsun. Ama dur dersen durur. Bizim için hiç önemli değil.
Yok yok yok, babam gelecek zaten şimdi.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Polis memurları burada. Onlar da çok yardımcı olmaya çalışıyorlar sana. Korkma.
Kaza, Cumhuriyet Meydan tramvay yolu üzerinde meydana geldi. Edilen bilgiye göre, Cumhuriyet Meydanı'nda bisikletiyle tramvay yolundaki yaya geçidini kullanarak karşıya geçmeye çalışan, 26 yaşındaki Buse Kalender, tramvay yolunda seyir halinde giden 07 FZY 60 plakalı motosiklet sürücüsü C'ye çarptı. Çarpmanın etkisiyle yere düşen CT yaralandı. Taktığı motosiklet kaskı sayesinde ağır yaralanmaktan kurtulan motosiklet sürücüsüne ilk müdahale olay yerine gelen sağlık ekipleri tarafından yapıldı. Kazaya sebep olduğunu düşünen genç kadınsa yaralının başından bir an olsun ayrılmadı. Yerdeki yaralıya moral vermeye çalışan Buse Kalender, babasına telefonda olayı anlatırken de gözyaşlarına hakim olamadı. Kaza sırasında birlikte olduğu bisikletli arkadaşlarından da, babam gelecek, siz gidin, yılbaşı gecenizi mahvettim, diyerek özür dileyen genç kadın, gazetecilere tepki gösteren babasını da, onların işi bu, diyerek sakinleştirmeye çalıştı.
Ne yapıyorsunuz siz? Resim mi çekiyorsunuz?
Görevlerini yapıyorlar aynen.
Hangi görevini yapıyorlar?
Değil baba bu. Yani bir cam.
Ya önemli olan çocuk zaten. Benim için de o.
Yaralının hastaneye kaldırılmasının ardından polis tramvay yolunu kullanan motosiklet sürücüleriyle ilgili denetim yaptı. Kısa süre içinde çok sayıda motosikleti durdurup, kask ve ehliyet kontrolü yapan ve tramvay yolunu kullandıkları için ceza tatbik eden polis, bisiklet kullananları da kask takmaları konusunda uyardı. Kask sayesinde ağır yaralanmaktan kurtulan şahsın hayati tehlikesinin bulunmadığı bildirildi.